Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burçları kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün Ekim ayına özel bir kahve bakımı yorumlayacağım. Hepinize şimdiden çok güzel bir Ekim ayı diliyorum. Şöyle bir, ay çok güzel. Bakın bir akışınız var fakat, fakat ne diyeceksiniz? Sizin yolunuz burada gelen hemen kenarında. Şimdi alakasız bir alana akmadı ve bakın siz buradasınız, elinizden bir kuş uçurmaya çalışıyorsunuz. Karşınızda da bir insan var ama hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Yani burada hani uç hadi kuş uç, yani haber çıksın artık, bir şeyler olsun, bir barış kavuşma olsun. Devletten bir beklentim var kuş olduğu için, bir şans istiyorum. Onun haricinde yolculuk isteniyor olabilir. Ama dediğim gibi sadece karşıdaki insan bakıyor. Belki yapabileceği bir şey yoktur. O yüzden de olabilir. Ama dediğim gibi e, burada çaba gösteren birisi var fakat aslında buraya bağlıydı. Bir şey istiyordu fakat istediğinden biraz daha farklı olabilir. Bakın kötüdür demiyorum. Sağ tarafta iyi bir şey gelebilir bu insana. Hani mesela çocuğunuz bir bölüm istiyordu. O değil de ona çok yakın bir şey olabilir. Hani ben büyük şehirde yaşamak istiyorum denildiğinde hemen akla İstanbul. İstanbul değil de Bursa olabilir, Ankara olabilir. Hani gene istenilen gibidir ama tam da değil. Böyle bir durum var ve bakın buradan size çok güzel bir yol geliyor. Yani ne hayırlıysa, neresi ne şekilde hayırlıysa inşallah o şekilde olsun diyorum. Çünkü bazen bizim düşündüğümüz şey, yani bir düşündüğümüz insan olabilir, illallah ettirebiliyor ama Rabbim hayırlısını göndersin sizlere diyorum. Onun dışında buraya geldiğimde bu alanda yarım kalmış bir hayal var. O bize gelmiyorsa biz ona gidelim şeklinde bir durum olabilir. Ee, bu aşk için olabilir, anne baba için olabilir. Ya annem babam ne zamandır bize gelmiyor. E onlar bize gelmiyorsa biz onlara gidelim o zaman. Bu tarz olabilir. Bebek bize gelmiyor. O zaman biz bebeğe gidelim. Yani hani başka yöntemler denenebilir. Ailelerimiz ne zaman evleneceksiniz diye sormuyor. O zaman biz onları açıklayalım tarzında, hani olmuyorsa, bir şey bize gelmiyorsa ya da bana gelmiyorsa iş bana gelmiyor. O zaman işi ben kovalamalıyım. Biraz daha böyle e, sizin biraz daha yoğun çaba sarf etmeniz gereken bazı olaylar, gündemler olabilir. Bir de yukarıda bakın bir uçağınız var. Uçak evet hem yolculuk yapacağınızdan dolayı olabilir. Yurt dışı, e, şehir dışı olaylarını yoğun bir şekilde anlatıyor. Buralarda halledilmesi gereken işler var. E, ya da gündeminize gelebilir evet. E, buralara gitme gelme olayları var. En azından konuşuluyor. Bir de arkadaşlar uçak bir şeylerin çok hızlı olması demektir. Evleniyor musunuz? Normalde evlilik kaç sene sürer diyelim? üç dört senede insanlar evleniyor. Siz bir sene içinde, bir buçuk sene içinde evlenirsiniz gibi.
Mesela çocuğunuz daha erken palazlanır, daha erken böyle bir büyüme durumu olabilir. Ee, daha çabuk işleriniz, güçleriniz gelişim gösterebilir. Herkes bir sene iş ararken siz iki üç ay içerisinde bulursunuz gibi. Yani işleriniz çok hızlı ilerler. Devam ettiğimde sol taraf çok temiz görünüyor. Sadece şurada bir konuşma kısmı daha olmuş. Çok küçük, çok önemsiz. Ee, belki bir gün bir an için yapılan bir konuşma demenize neden olabilir. Yani durduk yere şimdi bu sıkıntı nereden çıktı diyebilirsiniz. Sadece öyle bir sıkıntınız var. Ama tamamen konuşma yani. Ee, onun dışında hiçbir sıkıntı görmedim. Bir telefon var arkadaşlar, kapalı. Şimdi ya zaten aramasını beklediğiniz bir yer, bir insandı, e, ya da kaçırılmış olan bir fırsat, bir şeyler varsa hayatınızda. Mesela eğitim olaylarınız varsa, devletle ilgili olaylarınız varsa, ne bileyim mahkemeniz varsa, gününü falan bir yerlere işaretleyin. Tarihle ilgili para yatırma üç beş kere bakın. Bazı yerlerde işte nokta virgül falan olmayabiliyor. Aa işte on sekiz bini bin sekiz yüz olarak görürsünüz. E ona göre kendinizi ayarlarsınız. İşte sonradan başka bir şey çıkabilir. Böyle tarihlere, zamanlara, isimlere çok çok dikkatli bakmanız gerekebilir. Çünkü bir şans, e, kaçırılma ihtimali var. Belki çok kısa süreliğine bir olaydır. Aa, akşama yaparız dersiniz. Bir bakarsınız akşam beş altıda sistem kapanır, yapamazsınız. O yüzden dikkatli olmanız gereken bir konu olduğunu söylüyor. Burada bak köpek gibi, kedi gibi bir şey var. Aslında biraz da kolları yukarıda yengece benziyor. Ben birkaç şeyden size burada bahsedeceğim. Şimdi kedi ve köpek dedik. Burada düşmanlık aklınıza gelmesin. Tam tersine köpek dediğimiz şey tamamen bir dostluğu anlatır. Yeni bir dostluk, çünkü çok küçük, yeni bir dostluk ortaya çıkabilir. Kediden dolayı da size psikolojik olarak çok iyi gelebilecek bir insanı anlatıyor. Bu ikisi de bir kişide barınabilir ve bu kişi sizin hayatınıza giriş yapabilir bu ayla birlikte. Onun dışında dediğim gibi bir de yengece benziyor. Şimdi siz zaten yengeç burcusunuz. Karşınızdaki insan da bir yengeç olabilir ya da bir yengeç gibi bir su grubu olan akrep ya da balık olabilir. Muhtemelen balıklarla daha iyi anlaşırsınız diye düşünüyorum. Akreplerle de iyi anlaşıyorsunuz ama akrepler biraz size baskıcı davranabiliyor. Şunu yapsana, şunu etsene, yaparsın sen hadi deyip sizi böyle gazlayabiliyor. Çok o yüzden akrep konusuna girmek istemiyorum ama muhtemelen ya sizin gibi bir yengeçtir, sizi anlayabilir ya da bir balık olabilir. Gene sizin derdinizi, sıkıntınızı anlayabilir. Dediğim gibi böyle çok destek verecek bir insan hayatınıza giriyor. Siz bu insanı alırsınız, arkadaşınız yaparsınız, alırsınız, partner yaparsınız, aile dostunuz yaparsınız, bilemem.
Ama böyle bakın gittikçe konuşmalarınız alevleniyor. Güzel gözüküyor. Şimdi onun dışında burada bir şey yuvadan uçuyor. Evlilikle olabilir, yer değişimiyle olabilir, bir süreliğine başka şehire gider. E biliyorsunuz bazen anneanneler, babaanneler kalkıyor on beş yirmi gün köye gidiyor. Birkaç ay orada kalabiliyor. Yani, e, bu tarz olabilir. Belki gerçekten hani diyeceksiniz ya evlilik, şehir değiştirme bir şeyler var hayatımızda. Bir ihtimal var en azından. Hani biz de kendimizi şimdiden bu değişikliğe hazırlıyoruz. Evet, onun yoğun bir konuşması olabilir ama bir kuş var haneden artık çıkmak üzere. Kendisini ayarlasın. Onun dışında bir ve yedi rakamları var. Evet, ayın on yedisi olabilir ama onun dışında özellikle de arkadaşlar yedi rakamı e, sizin için çok çok önemli. yedi, on yedi, yirmi yedi. Bu tarihlerde neler olabilir? Hangi enerjiler yüksek? Dilinizin birazcık sivri olduğu dönemler sizi yukarıya çıkarabilir. Hani bazen insan şöyle düşünüyor, ya ben mülayim olursam tatlı tatlı dururum ki sizin karakterinizde bu var, tatlı tatlı durayım. Kimseye zararım dokunmasın, kimsenin de bana zararı dokunmasın. Hayır, siz ne kadar sessiz kalırsanız insanlar sizin o kadar tepenize biniyor. Ha, demek ki deve diken ve insan üçlemesi, demek ki benim de laf sokmam lazım, İnsanlar böyle seviyor demek ki deyip biraz bazı konularda gerçek düşüncelerinizi açıklamanız söz konusu olabilir. Burada ağzınızı açmışsınız, birisini bekliyorsunuz. Yani aslında ben bir şey söylemek istiyorum açık açık ama gelsin benim ağzımdan cımbızla onu alsın istiyorum. Yani ortalıkta ben mesela arkadaş grubundayım, partnerim yanımda. İşte evlenince ne kadar güzel, işte şöyle yaşıyorlar, böyle yapıyorlar, şöyle güzel, şöyle hoş, işte gezmek şöyle böyle güzel olur. Yani ben açık açık evlilikten bahsediyorum, yani anlamasını bekliyorum. Cımbızla o evlilik lafını çeksin alsın. Aile içerisinde ya işte şurası şöyle güzel, burası böyle iyi, şu meslek şöyle iyi. Yani anlayın, ben bu mesleği yapmak istiyorum. Açık açık da aslında söylüyorum. Hani bir şeyi alsınlar e, diye bekleyebileceğiniz olaylar var. Yani siz açık açık bazı konuda düşüncelerinizi söylüyorsunuz ve evet gerçekten ağzınızdan hmm, tamam bu kız, bu oğlan ya da annemiz, babamız böyle bir şey istiyor. Çünkü sürekli aynı şeyden bahsediyor. Demek ki bunu istiyor. Şeklinde bir böyle kendinizi belli etme durumlarınız olabilir. Onun dışında zaten burada bir uçuş durumundan bahsetmiştik. Aslında böyle kuştan öte peri gibi bir şey uçuruyor. Kanatlı çok tatlı bir şey uçuruyor. Muhtemelen güzel bir şey. Uçurabil-, uçurulabilir bu alanda. Şurada da hafiften bir kağıdınız var ama bakın onun için doldurmaya çalışıyorsunuz. Yani bir çalışma gözüküyor. Bir emek var bir kağıdı doldurmak adına. Bakın İçiniz çok sıkkın. Niye bu kadar sıkıldınız? Neye? Aa, tatlıcık bir kalp var ortada. Gayet güzel. Hadi hayırlara vesile olsun. Aşk isteyenlere aşk, sevgi isteyenlere sevgi getirsin. Bu arada sevgi dediğim zaman herkesin aklına sadece aşk olarak geliyor. Hayır. Anne sevgisi olabilir, baba sevgisi olabilir, vatan sevgisi olabilir. Yani eğer ki memleketinizden çok uzak kaldıysanız, yani özlüyorsunuz hiçbir yer, yani taş da olsa yurduma benzemiyor inanın ki. Orada çok süper şeyler yiyeceğimi evimde kuru ekmek yemeyi tercih ederim diyebiliyorsunuz. Hani o kadar özlüyor insan. Bu tarz şeyler olabilir. Belki bebek sevgisidir. Yani ee, bu da yine kendisini gösterebilir bu alanda. Ufak bir sağlık sorunu. Bu arada aynı anda iki kişinin sanki sağlık olayı görünüyor. Yengeç ya da akrep burcu bir kişi. Bakın yine su grupları kendisini gösteriyor. Yengeç ya da sizin gibi. Siz de olabilirsiniz bu. Bir de arkadaşlar koç olma ihtimali var. Bu burçtaki kişilerin sağlık olayları sizi etkileyebilir. Olabiliyor. Aynı anda iki kişinin birinin beli ağrıyor, hastaneye götürüyorsunuz. Birisi öhö öhö diyor. Tam da hava değişimi. Bir de onun için hastaneye koşturabiliyorsunuz. Zaten gündeminiz dolu farkındaysanız. Artı burada arkadaşlar kafanız var. Görüyorsunuz kafanızı. Ve kafanızın olduğu yerden şu şekilde bakın el çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın bu ne olabilir biliyor musunuz? Yani bak ben anne babama bakıyorum. Kardeşim olarak bakmıyorsan bari maddi yardım yap. Manevi yardım yap. Yani ondan da bir şeyler alma durumunuz olabilir. Tek başınıza özellikle bir şeylerle savaşıyorsanız çevreden destek istediğinizi ifade ediyor. Zaten hep ya ağzınızın kenarıyla ifade ediyorsunuz ya da açık açık patır patır ne varsa içinizde hem ifade etmek istediğiniz hem şikayet etmek istediğiniz bir şeyler hepsini patır patır söylüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Maşallah diyorum sizlere. Gayet güzel akış. Bu arada iki rakamları yoğun bir şekilde bakın şurada da yine kendisini gösteriyor. İkili ilişkilerde gerçekten çok çok iyi bir döneme giriyorsunuz. Zaten burada da V harfiniz var. Sizin geleceğe yönelik ki Y'ye de benziyor. Eğer ki kafanız karışıksa ikili ilişkilerde ben ne yapacağım? Hayatımda kimse yok. Daha da kimse olmayacak mı? Ya da var birisi, ne olacağız biz? Bu sorular biraz aklınızı karıştırıyorsa bu ay içerisinde cevabınızı bulabilirsiniz. Ben istemediğiniz bir cevabı alacağınızı düşünmüyorum. Eğer bu ikili ilişki ki ortada kalp vardı, kötü bir şey demek yani ne mümkün, ama sıkıntılı bile olsa şöyle deyin. Yani belki ileride bir sıkıntı olacaktı, çok üzülecektim. Bu ikili ilişki devam etmediyse yani Rabbim beni bir şeylerden korumuştur.
E, üzülmemi istememiştir. O yüzden bitirmiştir diyebilirsiniz. Yani her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır. Ben e, hayır aramayı, her anlamda hayır aramayı daha hoş buluyorum. Tabii ki siz kendinize göre alabilirsiniz. Ama dediğim gibi ikili ilişkilerin çok fazla sağda solda olması, demek ki yeni ikili ilişkilerin, ilişkilerin gelişmesi hem iş açısından hem de ortada çok tatlı bir kalbiniz vardı. İkili ilişkiler, yani aşk, sevgi adına e, ikili ilişkilerde bir güzelleşme. Mesela hane içerisinde problem varsa bu problemi gene çözen insan sizsiniz. Derseniz ya problem benden kaynaklanıyor. Olabilir. Kimden kaynaklanırsa kaynaklansın. Sizler burada gene bütünleştiren, birleştiren kişisiniz. Çünkü hem anaç hem babacan tavırlarda olduğunuz için gene insanları bir araya toplayan, istediği kadar kızsın gene de o insanları hani aman tamam e, küslük kavga olmasın deyip toparlayan bir kişi olarak görünüyorsunuz. İsteklerinizi de zaten belli ettiğiniz bir dönem. Demek ki bir şekilde isteklerinizi e, ya da bir izin alacaksanız hani ya da bir şey yapacaksanız bunun haberini tatlı tatlı e, verdiğiniz, bakın burada bile ben şu olacağım ve ben bunu istiyorum demiyorsunuz. Sadece ya şu da ne kadar güzel, bu da ne kadar iyiymiş, şöyle oluyor, böyle oluyor deyip yani gene mesajınızı alttan alttan kırmadan veriyorsunuz. Yani burada bile e, çevrenizdeki insanların ne kadar düşündüğünüz, yani ne kadar ince düşünceli olduğunuz belli oluyor. E, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kendinize iyi bakınız. E, kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.